Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rumble Stars oynuyoruz. Hem size katkısı olacak ve Rumble Stars ölecek bir video ve hem de seveceğiniz bir video olduğunu düşünüyorum. Buradan kuzenim olan Toprağa selamlarımı yollamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen burada oynamaya başlayacağız. Hemen ben desteğimi hazırlayayım. Şu an hazırlıyorum. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Atmaya başladım. Çok iyi oynayamıyorum. Bazen gol yiyebiliyorum. Şimdi turnuvada oynamaya çalışacağız. İki top olduğu için biraz zorlanacağıma eminim. Ama siz tek toplu oynayacağınız için turnuvaya katılmazsanız siz daha rahat oynayabilirsiniz. Bir de benim gibi şu maymunu almaya çalışın. Maymun en iyi bir karakterdir. Aşağı linkini bırakacağım, yükleme linkini. Oradan hemen indirebilirsiniz. Hemen şuradan kurbağa. Böyle köşelere kurbağaları falan döşemeniz lazım. Kurbağalar böyle, böyle çakıyor işte golleri ya. Çok tatlı bir şeyler yani. İnanamıyorum. O kadar güzeller ki. Şu an oynuyoruz. Ve şu an yenileceğimize çok emin değilim ama şu maymunu alabilirim herhalde. Atıyorum arkadaşlar. Kurt bayağı iyi oynuyor. Ya şu efsane var ya, çok fena bak. Görünmez oluyor yani. Ona çok gıcık bir olabilirsiniz. Hadi ben oynamaya devam ediyorum. Hadi bakalım. Amerikalı birisi geldi. Onu yeneriz yani. Hiç şansı yok Amerikalı'nın. Ama <laughs> biraz şansı olabilir. Hemen konuştum. Boş konuştum yani. Derler ya. Boş konuşma, dolu konuş. Ben de boş konuştum, dolu konuşmam lazımdı. Biraz espriler yapalım dedim. Hoşunuza gider dedim. Yorum atmayı da filan unutmayın. Nasıl şu an? Şu an çok kötü bir şekilde etkileniyoruz. Ama yenildik, yenildik. <laughs> Bence kesinlikle öyle konuşmalıydım dedim. Orada iki gol yedik ya. Yuh yani. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Gittik. Yenildik. Kesinlikle yenildik. Devam edelim. Ne kadarlık bir video olacak aklımda hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ne kadar olacak, ne olacak hiçbir fikrim yok.
Şu an ne olacağı hakkında bile fikrim yok maçta. Yenecek miyiz, yenecek miyiz? Yani maçlarda hiç aklıma düşünmüyorum yani yenecek miyiz, yenmeyecek miyiz? Sadece ara sıra düşünüyorum. Yener miyiz, yenmez miyiz diyorum. Ama genelde yeniyorum. Bazenleri yenile de biliyorum. Oynamaya devam edelim arkadaşlar. Ya bak kurbağayı da buraya koyuyor. Bizim adam böyle hipnoz etmiş gibi oluyorlar böyle. O oradan gidiyor, topu alırken kurbağayı koyuyor ya. Çok gıcık bir şey ya. Siz de oynuyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videonun başında dediğim gibi, aslında demedim. Buna 500 like gelirse bunun devamı olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bak. Haberiniz olsun arkadaşlar deyince sen mi geliyorsun kurbağa? Niye geliyorsun? Bakkala gitsen olmuyor mu? Ya nasıl yakalayamadılar ya? Hepsini şu mi? Neyse. Hamster yakalayamadım. Dur maymun atalım. Bir şeyler yapar maymun. He, maymun attı sonunda. Sonunda ya. Attık. Maymun ona zorladı. Dur panda panda panda. Git git git. Aferin, kurbağaya verdik. Kurbağa. Kurbağa ikili gol. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. İnternetimizde de bir sıkıntı yok. Hemen şu kurbağayı çat yapalım. İleri bay bay diyelim. Sonra kurbağayı attık. Çok iyi gidiyoruz. Devam ediyoruz. Hem onlar bir gol atacaktır hemen. Ya şunu koymasın gıcık oluyorum ya. Bizim tarafa atıyor. Ya gitti. Sonra bunu da atalım. Kaplan, maymun ve maymun alamadı. Kaplan, maymun olmadı. Hadi hadi kurbağa, hadi kurbağa, yetiş yetiş yetiş. Ve gol! Kurbağadan mükemmel bir gol arkadaşlar. Mükemmel bir gol. Çıldırmaya başladık. Çok iyi gidiyoruz. Devam edelim. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Yenebilecek miyiz? Yenilecek miyiz? Belli değil. Ve ilk golümüzü tabloya yazmış sayılıyoruz. Tablo değil de ekrana yazdık diyelim. Şu gıcık şeyi attı. Gıcık şeyler atıyorlar ya. Ben gıcık oluyorum. Yani adı üstünde gıcık şeyler. Ha, değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Ah ya, yine onu yaptılar. Hipnoz etme, hipnoz etme. Ona da gıcık oluyorum. Siz de oynarsanız siz de olabilirsiniz. Yani benden taktikleri öğrenin. Ben 2000 kupalardayım. 2000 kupa size kolay geliyor. Yani oyunlarda kupa kasmak kolay ama bu oyun biraz çok zor. Yani Clash Royale gibi mi desem.
Yok, onun gibi değil de biraz da bunun stratejisi farklı. Clash Royale'de böyle uzak stratejisi var ama bunda yakın stratejiyle oynayabiliyorsun. Uzak strateji yok bunda. O yüzden biraz bu farklı oyun. İnternetiniz çekmese bile yenebiliyorsunuz bunda yani. Bu da bir mantık oyunu. O da akıl oyunu gibi, mantık oyunu gibi bir şey de bu daha farklısı bunun yani. Söylemek üzere olurken daha farklı bir şey yani. Anladınız mı? Böyle bak. Taktik gelişmeleri yani. Böyle ilerliyoruz. Hadi bakalım. Ha, yenilmeyiz. Videonun şansına bayağı ilerledik yani. Ben çok ilerleyemem. Ah, adam da yine böyle bir şey var. Sinir ediyor. Şunlar çok sinir ediyor şu köpek ya. Küçük bir şey ya. Onu alıp elimde şat şat diye yemek istiyorum yani. Bence siz oynarken öyle bir his yaşatacağını eminim arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. İnternet çekmediğimiz için yenilmiş de olabiliriz. Yenildik gibi bir hissim var. Ama yok. Yenilmeyebiliriz ama ah panda ya. Devam ediyoruz. Şu an kardeşim var da sıkıntı yok. O yüzden biraz ses geliyor olabilir. Vuruyor kapıya. Çılgın gibi. Ama şu an devam edelim. Hop. Topu alamadım. Aa, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Hayır, yiyeceğiz yiyeceğiz golü. Oh, son anda kurtardı. Bundan yiyeceğiz. Kesin bundan yenileceğiz. Olamaz. Şunu atarsam kutonu oyala. Niye bu aya atladım ki? Çok saçma mantıklar yapıyorum ha. Az kalsın ve yenildik. Kesin. Hayır, hadi hadi hemolar hemolar hemolar. Ha, aferin aferin, vur. Yes hemolar. Ben şu küçük şeyler hemolar diyorum ve son anda tuttuk. Çok iyi çok iyi. O bayağı iyi savundum ya. Hiç böyle savunamam ama. Dondu. Dondu oyun. Oyun niyeyse dondu. Niye donuyor oyun diyeceğiz. Dondu bir şekilde şu an. Devam edemiyorum. Tamam, devam ediyoruz. Tavuk şuradan çak. Tavuğu çakacağım. Tavuk çakılmıyor ve yenildik. Tavuğu çakılmadı. Heh, düğme bozuk çıktı. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki videoda bay bay. 500 like gelirse haber videonun devamı geleceğini biliyorsunuz. Bye.